Herkese tekrar merhaba. Tavuğun sesini duyuyorsunuz mu? Kıt kıt kıda. Bakın tavuklar orada. Görünüyor mu bilmiyorum. Yumurtlama derdindeler. Kıt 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 kıt. Evet, stor nasıl yıkanır? Nurten nasıl yıkıyor? Bakalım değil mi? Bak ben nasıl yıkıyorum. İzleyin. Bak. Borun. Şimdi görüyorsunuz. Ne yapacağım? Ben genelde cifle yıkıyorum. Onu söyleyeyim. Cifle yıkıyorum. Şöyle bir şey var. Bunun adı ne? Sır aspirin. Evet, leke çıkartıyor mu? Çıkartıyor herhalde. Bilmiyorum. Benim çok lekeli bir şeylerim yok. Çünkü ben aşırı beyaz şeyler kullanmıyorum. Ama storlarım zaten ben dedim ya, ben 15 yıllık evliyim. Yeni evlendiğimde kızım 3 aylıkken ben bu storları yaptırdım. Yani 13-14 yıldır yaptırdım. Artık store beni istersen değiştir diyor ama çok bazılarında yırtılmalar oldu. O da cam takıldı. Biraz da güneşten dolayı oldu. Şimdi ne yapıyorum? Ben şu hortumu şöyle çekeyim. Hortumla işim yok. Kovaya doldurdum. Şöyle bezimi alıyorum. Mikrobezlerle biraz cif. Ben biraz şundan sıkalım. Biraz bulaşık deterjanı. Çok azıcık. Bakın çok değdirmiyorum. Bu kadar. Bunları ben bu şekilde yapacağım. Akşamleyin de Ufuk bunların takılan yerlerini silecek. Ondan sonra takacağız. Öyle yani. Onları çıkarttırmadım. Geçen sene çıkarttırmıştım. Şimdi bunu bu şekilde yapıyorum. Bunları ben bir de kenarıya koyacağım. Bekleyecekler. Bitene kadar. En sonunda hepsini birlikte duruluyorum ben. Bakın benim camımın kendisinden olan siyah var. Yani camım hani eski beyefendilerin siyah lastiklerinde olur ya cam. Camda. Onlardan tek tük değiyor. Cam açılınca değiyor. Hem arkalı hem önlü bu şekilde ben yıkıyorum. Mikrobezle, lifle, şu kenarları zaten artık şey olmuş, camlara değe değe olmuş, siyah lastiklerine. Yapacak bir şey yok. Şu anda da yani çok ihtiyaç da değil benim. Perde ihtiyacım yok yani. Ne gerek var? Yani para harcamaya burada ne gerek var?
Beni de seven, beğenen benim evime değil, beni sevsin. Anlatabiliyor muyum? Temiz mi? Temiz. Yani her modaya uyarsak para kalmaz. Ama tabii ki Allah nasip ederse evim olduğunda stor kullanır mıyım tam bilmiyorum. Belki güneşlik kullanırım. Öyle. Şimdi iki defa da aldırmak, yapmak istemiyorum. Belki de ben bahçeli ev istediğim için çiçekli miçekli perde yaptırdım. Sade böyle, kalın. İşte bu kadar. Şu başlarını da tertemiz. Camımı zaten sildim ama yağmur yağdı biliyor musunuz dün? Ben artık arkadan tutarım suyu. Şu kenarları da böyle. Yapacak bir şey yok. Bunların çoğu da siyah şey ama sonuçta ben perdeyi çok yıkıyorum. Yıkadığım için yıprattım. Çok da yıkamayın. Yıkamayınca da olmuyor. Bilmiyorum ne yapacağımızı bilemiyorum artık yani. Şu yıkayanları şöyle bekletiyorum. Böyle olmayacak. İşte yırtılan perdem bu. Bu da şey oldu. Ama ya oraya perde olmuyor. Bunu takmış. Tekli de perde yerini takmış. Benim perdem şöyle. Var ya onlardan. Olmadığı için de ben oraya hem kornej alıp hem de storlar yapıldı. Süslü olanlara ne karton piyer mi diyorlar. Onlardan önüne yapıldığı için bozamıyorum. Aslında bozacağım, ben oraya bir güneşlik koyacağım ama yapamadım. Gerek de görmüyorum. Bakın ya, yine aynı yerden yapıştırdığım yere yırtıldı. Yapıştırmaya çalışacağım. Olursa olur, olmazsa da ama perdenin altında kalıyor. Güneşi korusun, koltuklarıma zarar gelmesin de. Önemli değil.
Çok paramız yok değil mi? Ne gerek var? Yani bunlar tuzlu şeyler, onun için diyorum. Şimdi bundan sonra ben ne yapacağım onu söyleyeyim size. Patlıcanım vardı. Ondan sonra biberim vardı. Tamam mı benim? Ben tuttum bunları iyice soydum. Patlıcanı tuzlu ve şekerli suya bastırdım. İçerisine biber de doğradım. Şöyle 10 tane falan ince ince. Onları kızartacağım. Sonra onlar süzgeçte, ben az yağda ve buharda kızartıyorum. Sonra onlar az. Sonra süzeceğim. Süzgece koyacağım. Ondan sonra poşetleyip dolaba atacağım. Mesela kabaklarım olmuş bahçede. Onları da toplayınca şakşuka yapacağım. Bakın yine elim takıldı. Arkasını da yıkayacağım. Kapıyı çarpıyor.
Şimdi ötekisini yıkarken onu da aynı şekilde yıkayayım. Durulamada görüşürüz. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Perdemin bir tanesi tamamen yırtıldı. Şu taraf çok güneş alıyor ya, dedim ya. Yani çok yıkamak da iyi bir şey değil. Perdemin tamamen yırtıldı. Onun yerine bir tane var benim böyle pembeli falan. Belki onu tutarım. Şu yırtılan büyük ne olacak? O da yırtıldı. Ufak oraya çıkarttırıp korniş taktıracağım herhalde. Bir tane bir güneşlik bakacağım yani. Var bende. İşte olanlarla idare edeceğim. Yapacak bir şey yok. Olmayanları da atacağız. Şimdi başlıyorum. Baksanıza yırtık yırtık oldu. İki tanesi. Bunda bir şey yok. Ama bu da yırtılacak gibi. İyi de dayandı ha, 14 sene. Neyse, güneşi tutarım ya. Bir tane kornij alırız. Güneşi tutarım. Bunun da alt tarafından biraz yırtıldı gibi. Valla tutmaya korkuyorum. Yani. Bu arada erik ağacı var burada. Bir de tertemiz bir görseniz öyle güzel ama yıprandı.
Storları alırım. Kürt kilimini belki sererim. Belki Ufuk'la akşam sererim. Biraz daha süzülsün. Bunda hiçbir şey yok. Bu da ortası. Şu ortadakinde hiçbir şey yok. Belki onu böyle bir tekli cama mama tutalım. Yani şunda var mı? Bilmiyorum. Aslında bunu hiç yıkamaya gerek yok. Baksanıza bir göstersem aklınız durur. Yırtık yırtık oldu. Göstereceğim size. Bakın. Gördünüz mü? Ama tertemiz. Atacağım bunu ben. Şu kenarlarını alacağım. Demirini alacağım. Atacağım. Bunu göstereyim. Bu da yırtıldı. Zaten yırtıldı tamamen. Ama daha güzel güneşlik olsun. Yıka tak. Ütüle. Bakın bu da yırtıldı. Ya bu zaten yırtıldı da. Bunun da Sadece sabununu geçirdim suda. Bu iş sağlam. Anne Aslı. Aslı. Tamamdır artık. O ikisini şimdi alacağım. Aldıktan sonra halımı sererim. Kendim sererim ya. Süzüldü zaten. Aslı beni duymuyor. İşi var onun biraz, biliyor musunuz? Başka da kapatacak yok. Oh, işte durularken açmıştım. Aslı! Biraz karanlık olacak ama ben biraz üzüldüm. Neden üzüldüm? Şimdi şu taraf yırtıldı. Tamamen yırtıldı. Zaten orası yırtıktı. <clears throat> Bazı yerleri. <clears throat> Ortası sağlam. Şu taraf sağlam. Şurası şey oldu. Burası da yırtıldı tamamen. Burası bir takımdı yani. Üzüldüğüm oydu. Yani Ufuk'la konuştum. Ufuk dedi ki Nurten istiyorsan yaptır dedi yani. iki tane şuradan şuraya. Dedim Ufuk şu iki tanesi de yakında gidecek zaten. Gerek yok. Dedim güneşlik var bende bir tane. O eğer uyarsa dedim onu tutarız dedim. Çünkü bu perdesiyle takımdı. Perdesini de takacağım. Takarken anlatacağım size. Şurada gördüğünüz gibi kornej yeri yoktu. Ufuk dedi yapmaya çalışırız dedi. Ondan sonra işte çıkartacağım demirlerini falan. Böyle iki tanesi gitti ama elimden <laughs> geldiğince yani artık 13 yıl oldu. Kızım diyor ki anne 13 yıl olmuş iyi tutmuşsun diyor. Ondan sonra dedim ne bileyim kızım ya almak istemedim yani istemiyorum da almak. Almayacağım da daha doğrusu store istemiyorum artık yani bıktım yani. Böyle daha güzel güneşlik tutarız ya. Bu şekilde bugün de <laughs> iki tanesini kurtardık. Onlar da yakında giderler. Zaten onları tutmayacağım bilmiyorum yani. Merdivene falan tutarım öyle yaparım. Gerçi merdivenim var da anneminkine takarım. Bu şekilde bugün de storumu yıkadım, halımı yıkadım olsun. Bu arada güneşliği temizdi ama ben tekrar attım. Akşamleyin eğer olursa Ufuk'la onu tutacağım. Perdemizi tutacağız, kornejleri çıkartacağız. Böyle perdeleri de şeyle demirleri falan alıp onları zaten satıyorum ben. Satarım. Böyle şu şeyleri de satarız. Şu ortadaki şu ikisi kalır. Şunu bir yere tutarız dediğim gibi. Şunu da şu tarafı satarım herhalde. Bilmiyorum. Bugün de böyle oldu. Biraz karanlık görünebilir. Şöyle ben karşıya geçeyim. Vallahi karanlık görünebilir. <clears throat> Çok güneş. Gördüğünüz gibi burası o kadar çok güneş alıyor ki burası kışın bile çok sıcak oluyor. Burada benim fazla bir işim yok. Burası bitti artık. Akşamleyin perde falan takılıyor. Siliyorum, süpürüyorum. Koltukların örtüsünü atıyorum. O arada ben burası süpüreceğim. Ne zaman? Yarın. Allah nasip ederse inşallah. Yarın başka bir işim falan çıkmazsa. Ondan sonra bir gümüşlüğü falan şöyle bir sileceğim. Bayramdan sonra gümüşlükleri döküp bardakları falan yıkayacağım. Tekrar aynı işlemi yapacağım. Böyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben şimdi pazarıma gidiyorum. Ufuk işten gelecek şimdi. Yolda zaten herhalde. Saat kaç? 5'e falan geliyor. Birazcık çocuklarla oturacağım. Kola falan içeceğiz. Bana hazırlamışlar. Tekrar Allah hepinizden razı olsun. Desteğinizden dolayı. Tek abone olursanız, beğeni tuşlarına basarsanız, nereden arıyorsunuz, nereden yazıyorsunuz, ondan sonra yaşınız falan yazın. Yani yaşınızı yazmayın. Yani mesela ben 44'üm ya, şey değil, senden büyüğüm veya küçüğüm. Yani ablanın falan değil. Ona göre hani size hitap edeyim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.